Biraz zor olsa da bir araya gelmenizden dolayı ben gurur duydum en azından. Bir sene önce tesadüfen tanıştığım ve gurur duyduğum ve her zaman da ilk tanıştığımız günde verdiğim sözün arkasında duracağım Yaşar kardeşime, Niyazi Başkan'a, İbrahim kardeşimize ve Abidin'e bu kutlu yoldaki mücadelelerinden dolayı teşekkür ederim öncelikle. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Başka bir programdan da koşturarak geldik. Şimdi ben 93 yılında Kato Dağı'nda yaralandım mayına basma sonucunda. 9 mermi ve bir mayından sonra bugünkü yaşadığım hayata gelene kadar babamın bir nasihatı vardı. Öncelikli görevin sana Allah tarafından layık görülen gazilik unvanını şerefin ve haysiyetinle taşı dedi bana. Ve sizler emekli olamasanız da sonunda bu amaca ulaşmak adına bu şeref ve haysiyeti onurla taşıyın. Böyle eğer dağılırsak, birbirimizden ayrılırsak, bizi birileri ötekileştirirse, birlik ve beraberliğimiz olmazsa, bugün benim işim var sen git derseniz hiçbir şeyi başaramazsınız. 4 tane adamın mücadelesiyle hiçbir şeye ulaşamazsınız. Burada bu süreç içerisinde biz genel başkan adaylığı sırasında en çok yanımızda olan arkadaşlarımızdan Mehmet Kaplan var, can dostumdur. Onun gibi 200 arkadaşımızla gecemizi gündüzümüze bu işe verip cebimizden her türlü fedakarlığı ve zamanımızdan fedakarlık yaparak seçim sürecine kadar geldik ve bu seçim sürecinde insanların bizden çekindiği ve korktuğu kadar cesur ve bu davaya inanan insanlar olduğumuzu herkese gösterdik. Evvelki günkü yaptığımız basın açıklamasında da sadece kendi derneğimizin mensupları değil, bu camianın içerisinde bizim için ne kadar değerli olduğunu bildiğimiz malul sayılmayan gazi arkadaşlarımızın da özlük haklarıyla ilgili ücretsiz seyahat hakkı, konut kredisi, maaşları ve bunlarla ilgili özlük haklarını iyileştirmesi için bir basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklaması tüm yetkililere elden de ulaştırıldı, faks yoluyla da ulaştırıldı, medya yoluyla da ulaştırıldı. Sizler bu süreç sonunda dua ediyoruz, umut ediyoruz ki inşallah layık olduğunuz o göğsünüze takacağınız madalyaya ve onurla, şerefle yaşayacağınız, hiç kimseye muhtaç olmayacağınız bir hayata umarım kavuşursunuz. Biz en azından bu süreç içerisinde ben ve arkadaşlarım Başında verdiğimiz o akşam öğretmen evinde konuştuğumuzda verdiğimiz sözün sonuna kadar arkasında dururuz. Bizim üstümüze ne düşüyorsa yaparız. Gerek maddi gerek manevi. Biz bir aileyiz. En önemlisi kardeşiz. Bu davada biriz. O yüzden bizimle ilgili kendinizde sıkıntı olmasın. Önemli olan içinizde birbirinize tutkun olun ve gerekirse bu camiayı daha da çoğaltmak ve bu camiayı bir arada tutmak için cidden fedakarlık yapın. Çünkü 3-4 adamla olmaz bu işler arkadaşlar. Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı asayiş olaylarında yaralanan yaklaşık 18 bin malul sayılmayan gazi var. Bunların 6 bine yakını ciddi yaralanma, hala vücudunda 5, 6, 10 tane çekirdekle gezen arkadaşlarımız var. O dönemdeki bu sayının artış olmasından, hastanelerin kalabalık olmasından ve devlet terbiyesi almış Türk insanının gururundan dolayı birçoğunuz emekli olamamışsınız. Ben askere tekrar gitmek istiyorum diye yaralı haliyle askere giden kardeşlerimiz var aranızda. Bugün geldiğiniz noktada o gün yaptığınız belki bu fedakarlığın bugünkü hayatınızda çocuklarınızı, ailenizi ve sizi etkilediğinin farkındasınızdır. O gün yaptığınız fedakarlığın bedelini bugün öderken bu bedelin karşısında artık mücadele etmek, birlik ve beraberlik içinde olmak ve ne gerekiyorsa sizi temsil eden insanlara inanmak durumundasınız. Çok başlılık iyi değildir. Tek başlılık da iyi değildir. Bir arada kolektif bir çalışmayla başkanı çalıştıracaksınız. Başkanı oturtturmayacaksınız. Herkese bir koltuk markette satılıyor, 50 liraya altına verirsiniz oturur. Başkan olmayla bu işler olmaz. Niyazi benim can dostum, iyi de severim kendisini. O eleştiriye açık olacak. Yanlış yaptığında eleştireceksiniz ama üslubuyla. Çalıştıracaksınız, destek vereceksiniz, yalnız bırakmayacaksınız. Arkasında 6000 tane adam olan bir başkan asla pes etmez. Ama arkasında tek bir adamı gören Nasrettin Hoca'nın aynı filler hesabı gibi arkasına döndü mü o da hayatından memnun gibi gözükür. O yüzden buradaki sona ve başarıya ulaşmanın en önemli mihenk taşı sizlersiniz. Hepinizin içinizde çok azı ekonomik olarak belki çok iyi durumdadır zannetmiyorum. Çünkü biz hepimiz halk çocuğuyuz. Ben de bir işçi emeklisi çocuğuyum. O yüzden inşallah umut ediyoruz ki gönlümüz hep sizinle. Bu savaşta, bu mücadelede, onurla giden yolda elinizden gelen her şeyi yapar ve mutlu sona ulaşırsınız. Biz dualarımızla, her şeyimizle sizin yanınızdayız. İnşallah genel başkan seçimlerinden sonra bize bu görev layık görülürse Ben verdiğim sözün arkasında bugün de durmaya çalışıyorum. O gün gelip benim yakamdan tutabilirsiniz. Bu camiada muharip gazi, malul sayılmayan gazi, vazife malulü, şehit yakını, gazi diye bir ayrım yok. Biz bir aileyiz. Askere giderken hiçbirimizin tercihlerini sormadılar. O yüzden de bugün geldiğimiz noktada biz genel başkanlık seçiminden sonra gerekirse daha güçlü olacaksa, siz kabul ederseniz hepinizi fahri üye yapar, tek bilek, tek yumruk yine mücadele ederiz. Hiçbir sıkıntı yok. O gün ne gerekiyorsa yine yaparız. Bugün de yaptığımızın fazlasını yapacağımızdan bizi tanıyan arkadaşlar bilirler ve emindirler. Hepinize buraya katıldığınız için, soğuk Ankara'ya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bu soğuk Ankara'da sıcak birliktelikler doğar ve birlikte, beraberlikte hareket eden bir oluşum olur. Saygı sunuyorum hepinize. Teşekkür.